Merhaba arkadaşlar. Siz de P D F dosyalarınızı, müzik dosyalarınızı, resim dosyalarınızı, Excel ya da Word dosyalarınızı ücretsiz bir şekilde convert edebilmek ister miydiniz? Haydi bakalım. Bunun için internet arayüzümüzü açıyoruz. Google'a giriş yapıyoruz. TinyWow. Şu ilk sırada çıkan arkadaşlar, ben daha önce arattırdığım için çıkıyor. Bunu seçiyoruz. Çıkan ilk linki tıklıyoruz. Ve sayfa karşımızda. Dostlar, burada yüz seksen tane araç bulunmakta. Tek tek saydım. P D F'ten dosya dönüştürmeniz için, imaj dosyalarınızı dönüştürmek için, video dosyalarınızı dönüştürmek için, file'larınızı Excel, Word vesaire dönüştürmek için ve diğer çeviri araçları bulunmakta. Ve bu site yüzde yüz ücretsiz. Bakın burada şöyle bir not var. Bunu Türkçe çevirirseniz yüzde yüz ücretsiz olduğunu size söylemekte. Aşağı doğru indikçe neredeyse sonu gelmiyor sitenin.